Bugün yolculuğumuz bizi Orta Asya'nın rüzgarlı bozkırlarına götürüyor, Türklerin ana vatanına. Bu topraklarda atalarımız atı evcilleştirdi, güçlü boylar kurdu ve direnç ile özgürlükle yoğrulmuş bir kültür inşa etti. Coğrafyanın kendisi onların kaderini şekillendirdi. Engin çayırlar ve yükselen dağlar cesaretli ve uyumlu bir halk yetiştirdi. Büyük Hun İmparatorluğundan Göktürklere uzanan bu yolculukta devletimizin, dilimizin ve geleneklerimizin köklerini birlikte keşfedeceğiz. Yolculuk başlasın. Peki, Türk olmak ne demektir? Bu isim ne anlama gelir? Türk adı başlı başına bir mirastır. Çin kaynaklarında bu ad bir miğfere benzetilir. Gücü ve koruyuculuğu simgeler. Kaşgarlı Mahmut gençliğin zirvesi olarak tanımlar. Göktürk yazıtlarında ise adeta kudretle eşdeğerdir. Kimileri çoğalmak ya da doğmak anlamına geldiğini söyler. Kimileri de güzellikle bağdaştırır. Ama en çok da Türk demek, güç demektir. Bir kimlik ve kader beyanıdır. Unutmayın, miğfer, gençlik ve güç bunlar ismimizin anahtarıdır. İmparatorluklardan önce Türk uygarlığı kadim kültürlerden doğdu. Anav, Afanasyevo, Andronovo ve Karasuk. Anav kültürü ilk tarım faaliyetleri ve atların evcilleştirilmesiyle öne çıkar. Afanasyevo, bozkır savaşçılığı ve kurgan tipi mezarlarla yeni bir yaşam biçimi sundu. Andronovo kültürü tunç ustalığında, telli tekerleğin icadında ve surlarla çevrili yerleşimlerde zirveye ulaştı. Karasuk ve Tagar kültürleri demir işçiliğini ve sanatı geliştirdi. Taştık kültürü ise ruhları yansıtan ölüm maskeleriyle insanlık tarihine iz bıraktı. Tüm bu kültürler Türklerin göçebe, atlı ve sanatsal geleneklerine temel oluşturdu. Kuraklıklar, sert kışlar ve rakip imparatorluklar boyları yeni topraklar aramaya zorladı. Göç hem bir hayatta kalma mücadelesi hem de fetih ve kader inancıydı. Bu hareketler imparatorlukları yıktı, Türk devletlerini Avrupa'dan Asya'ya yaydı ve kültürel etkileşimleri başlattı. Haritalar Türklerin nal sesleriyle ebediyen değişti. Engin Avrasya bozkırları yüzyıllar boyunca güçlü göçebe boylara ev sahipliği yaptı. Bunların en eski ve en kudretlilerinden biri efsanevi lider Mete Han'ın önderliğindeki Hunlardı. Onun ileri görüşlü liderliği sayesinde Büyük Hun İmparatorluğu doğdu. Daha önce dağınık ve zaman zaman birbiriyle çatışan boylar tek bir bayrak altında birleşti. Mete Han karizması ve stratejik zekasıyla bu birlikteliği sağladı ve bozkır siyasetinde yeni bir dönemi başlattı.
Metehan'ın en kalıcı yeniliklerinden biri onluk ordu sistemi oldu. Orduyu onlar, yüzler ve binler şeklinde düzenleyerek hem esnek hem de son derece etkin bir askeri yapı kurdu. Bu sistem yalnızca Türkleri değil, Avrasya'nın dört bir yanındaki medeniyetleri de yüzyıllar boyunca etkiledi. Asya Hunlarının ardından Bozkır'ın mirası Attila ile devam etti. Onun adı Avrupa'da korku ve hayranlıkla anıldı. Attila'nın seferleri kıtaya yayıldı, Roma İmparatorluğu'nun temellerini sarstı. Farklı boyları bir araya getirme ve Roma'ya karşı koordineli saldırılar düzenleme yeteneği Bozkır liderliğinin sürekliliğini gösterdi. Roma'nın çöküşünü hızlandıran bu akınlar hem yıkım hem de kültürel etkileşim getirdi. Attila'nın mirası Avrupa ve Asya tarihine kök saldı. Yüzyıllar sonra Bozkır'dan yeni bir güç yükseldi. Göktürkler. Kurucuları Bumin Kağan, Türk adını resmen devlet ismi olarak kullanan ilk lider oldu. Bu, Türklerin ortak bir kimlik ve kader duygusuyla birleştiği dönüm noktasıydı. Göktürklerin ardında paha biçilemez bir miras kaldı. Orhun Yazıtları. Bu kadim anıtlar Türk dilinin ve tarihinin bilinen en eski yazılı belgeleridir. İnançlarını, mücadelelerini ve umutlarını taşlara kazıyan atalarımız bizlere kendi dünyalarını gösterdiler. Hunlar ve Göktürkler yönetim, kültür ve kimlik açısından güçlü bir miras bıraktılar. Askeri sistem, devlet teşkilatı ve yazı dili alanındaki yenilikleri Selçuklulardan Osmanlılara kadar uzanan büyük imparatorlukların zeminini hazırladı. Onların öyküleri sadece fetih ve kudret hikayeleri değil, aynı zamanda bir milletin hafızasına kazınmış ortak bir mirastır. Hunlar ve Göktürklerin ötesinde, geniş Bozkır coğrafyasında birçok Türk ve Türkleşmiş topluluk parladı. Uygurlar örneğin Karabalgasun gibi gelişmiş şehirler inşa etti. Bu kentler ilim, ticaret ve dini çeşitliliğin merkezleri haline geldi. Maniizmi devlet dini olarak benimseyen Uygurlar, yerel geleneklerle sentezledikleri bu inanç sayesinde çevre halkları etkilediler. Göçebe yaşamdan yerleşik hayata geçmeleriyle devlet yapısında ve kültürel gelişimde yeni bir dönem başlattılar. Avarlar, Orta Avrupa'ya yayılarak güçlü bir kağanlık kurdu. Üçgen üzengiyi getirdiler. Bu, süvariliği devrim niteliğinde değiştirdi ve Orta Çağ savaşlarına yön verdi. Hazarlar çok dinli bir imparatorluk kurdu. Ticaret yollarının kavşağında yer alan şehirleri Doğu ile Batı arasında kültürel alışverişin merkezleri oldu. Hazar soylularının Yahudiliğe geçmesi dönemin hoşgörülü dini yapısına örnek teşkil etti.
Karluklar, Türgeşler, Peçenekler ve Kumanlar gibi boylar da tarih sahnesinde önemli roller üstlendi. Usta süvarilikleri, stratejik ittifakları ve askeri güçleriyle imparatorlukların kaderini belirlediler. İslam'ın bozkırlara yayılmasında bu boyların rolü büyüktü. Camiler inşa edildi, yeni dini topluluklar doğdu. Her biri Türk tarihine özgün katkılar sundu. Dil, kültür ve inanç bakımından zengin bir mozaik oluşturdular. Bugün onların mirası kıtaları aşarak yaşamaya devam ediyor. İlk Türk toplumu aile ve askeri disiplin temeline dayanıyordu. Aile, oba, boy, budun ve devlet. Tengricilik yani gök tanrı inancı kağanlara kut vererek yönetim hakkını meşrulaştırıyordu. Şamanizm ise doğanın ruhlarına duyulan saygıyı simgeliyordu. Töre, toplumsal düzeni sağlayan kutsal hukuktu. Kurultay ise halkın söz hakkına sahip olduğu meclis geleneğiydi. Oğuz Kağan ve Ergenekon destanları, birlik, cesaret ve direniş gibi değerleri kuşaktan kuşağa aktardı. Her birey bir askerdi, her boy savaşçı bir milletti. Bu kültür yüzyıllar boyunca Türk ruhunu şekillendirdi. Yolculuğumuz Avrasya Bozkırı'nın sonsuz ufuklarında başlıyor. Burada rüzgar yalnızca toprağın değil, insanlığın yönünü de değiştiren bir halkın hikayesini fısıldar. Türkler, sarsılmaz iradesi ve yılmaz ruhuyla çağlara damga vurdu. Bu sadece bir hayatta kalma öyküsü değil, aynı zamanda yeniliğin, liderliğin ve kültürel birikimin hikayesidir. Metehan'dan başlayarak Göktürklerin vizyoner liderlerine, Uygurların şehirlerine ve onlardan sonra gelen imparatorluklara kadar Türkler, Asya'nın kalbinden Avrupa'nın kapılarına kadar uzanan devletler kurdu. Ticaretin, sanatın ve bilimin merkezi olan şehirler inşa ettiler. Efsaneleri kuşaklara ilham verdi. İşte bazı temel gerçekler. Türk kelimesi güç ve kudreti simgeler. Onların bastığı sikkeler, yazıtlar ve anıtlar hala ayaktadır. İlk büyük devletleri bozkırı titreten atlılarıyla Hunlar kurdu. Göçebe yaşam tarzları onlara çevikliğin, cesaretin ve doğayla bütünleşmenin sırrını öğretti. Göktürkler yalnızca adımızı değil, yazılı alfabeyle geçmişimizi de taşlara kazıdı. Uygurlar, edebiyat, bilim ve sanatla donanmış şehirleriyle yerleşik hayata geçişin öncüsü oldular. Türkler onluk ordu sistemiyle askeri devrim yaptı. Kurultay geleneğiyle katılımcı yönetim anlayışını ortaya koydu. Zorunlu ya da gönüllü göçlerle dünyaya yayıldılar, tarihin akışını değiştirdiler. Ateş başında anlatılan destanlarla kimliklerini perçinlediler. Onur, sadakat ve azim gibi değerleri her kuşağa taşıdılar.
Bunlar sadece geçmişin tozlu hikayeleri değil, bugün yaşayan her Türk için bir mirastır. Her bir eser, her bir söz, her gelenek bu kimliğin bir parçasıdır. O bozkırı titreten ruh, o devlet kuran irade bugün de içimizdedir. Tarihini bilen kendini keşfeder. Atalarının cesareti ve bilgeliği senin de yolunu aydınlatabilir. Geleceğin geçmişimiz kadar parlak olsun. Türk'ün sönmeyen ruhu nice nesillere ilham vermeye devam etsin.